Bu kadarla sınırlı değildir Nikolitler. Evet. Ama biraz dikkatli olmamız lazım. Orada biraz da Nikolit var. Ha, ben şöyle bir şey yapacağım. Oh, geçtim. Şimdi. Şimdi nerenin altı taşa çıkıyor? Burası. İskelet, iskelet. Çok çok yanlış yerlerde duruyorsun. Gider misin zombi? Zombi burada olmaz. Zombi, zombi şakası olmaz bak. Evet. Güzel. Nikolitler. Green Sapphire'ler. Ve Redstone. Sonunda aradığım şeyi buldum. Artık Pulverizer yapmaya çok yaklaştık. Ve gold bulmaya devam ediyoruz diyecektim ki şu her şeyi bozdu. Lanet olsun. Bir tane gold'umuz kayboldu. Neyse, sağlık olsun. Ops. Flow olmasın. Dikkat edelim. Evet. Burada bir sürü daha Green Sapphire var. Hop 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 hop. Oh, öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim. Buranın koordinatlarını yazalım. dört, on dört, yetmiş sekiz. Bunu <laughs> kestim. Ha, şimdi küçük bir şey yapacağım ama tabii tekrar böyle bir zombi saldırısına uğramazsam böyle bir etrafa bakayım, şu taraflara biraz torch koyayım. Zombi spawnlanmasın. Oo, Green Sapphire. Torch koyduğum iyi olmuş. Açıkçası buraya geldiğim iyi olmuş. Orada ne var? Nikolit. Burada da var Nikolit. Evet, bir sürü Nikolitimiz var. Şimdi Nikolit'ten önce şöyle bir waypoints. yirmi sekiz altmış beş yüz otuz iki. yirmi sekiz altmış beş yüz otuz iki. Çok güzel. Aklınızda tutabilir misiniz? yirmi sekiz altmış beş yüz otuz iki. Güzel. Şimdi T P Ramsey yetmiş yedi. Evet, benim adım. yirmi sekiz boşluk yirmi sekiz boşluk altmış beş boşluk yüz otuz iki. Hop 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 tut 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 tut. Burası neresi? Burası neresi? Ve eksi yirmi sekiz olacaktı. Yanlış oldu.
Korktum. Lütfen. Demirlerimiz donmuş. Bunlar tabii bir sürü daha demir getirdim. Bir sürü dedim yedi tane ama tinlerimiz donmuş. Devam etsin olmaya. Böyle biraz da tin atayım. İçine şunları da alayım. Evet. Bir, bir tane daha Shard of Minium'umuz oldu. Ve artık pickaxe'imi ben nerede? Dediğim gibi lazım olur demiştim. Green Saphir'den yapacağım. Evet. Green Saphir'den yaptık. Ve bir sürü Nikolit ve redstone'umuz oldu. Daha iyi oldu demek oluyor. Kısaca. Sanırım gece olmuş. O zaman uyuyalım. Evet, uyuduk. Güzel. Evet. İyi oldu bu. Birazcık tavuk mavuk avlayayım. Dışarıda var mı? Dışarıda tavuk falan. Yumurta var mı? Yumurta. Ben bunları farmını yapacağım. Farm. Evet, tavuk. Evin içine bir tane atayım ben bunu. Belki çıkar. Egg. Hemen evin içine. Oo, yaşasın. Bir tane de iki tane oldu. Niye öyle bir şey oldu bilmiyorum ama aynısı kapıda da olmuştu ve benim, benim, ben, benim, benim hoşuma gitmişti. Tavuk. Merhaba. Evet, bu arada bir tane var. Merhaba tavuk. Ha, merhaba yumurta. Merhaba yumurta ve merhaba tavuk. Aa, bir tane daha yumurta. Üç tane yumurtamız oldu. Evet, daha da tavuk yok şu anlık. Ki olursa evimde olacak. Onları da yumurtalarını alıp bir sürü tavuk yapıp sonra öldüreceğim. Şu anlık üç tane tavuk etiyle beslenmek zorundayız ve elimizde zaten beş tane elma var. Onlarla idare ederiz. Şimdilik. Evet. Az sonra cama ihtiyacım olacak. O yüzden bir kürek yapıp öküz gibi kumları da almayı planlıyorum. Nasıl önümde çöl var diyerek tavuk sesi duyuyorum. Hep o tarafa mı gideceğiz? Biraz da bu taraflara gelelim. Oo, rubber tree bulduk. Ama tabii istediğim rubber tree değil bu. Bu rubber tree'nin Ağacını koyduğumuzda bize üç sekiz tane stick veriyor. Evet. Acaba Timber bunda çalışıyor mu? Hemen deneyeceğim. Hop. Tut. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Olmadı. Bu olmadı. Merhaba tavuk. Evet. O Rubber Tree'nin oraya tekrar gidip oraya tekrar atlamam gerekecek. Bu daha hiç iyi olmadı. Buradan Creative'e geçiş yok sanırım. Eh, help player var mı? O da Creative sayılır. Biraz da olsa. Yani ben buradakini istemiyorum. Ben Copper'ın oradakini istiyorum. Hayır, üzerimde yemeğim vardı o yüzden. Yoksa dert etmem açıkçası üzerimde. Zaten hop, merhaba maden. Hmm, nerede orası? Hemen atlayayım tekrar. Geronimo. O kadar da Geronimo yapmayacağım ama yine atlayacağım oraya. X P önemli değil benim için. Yemeklerimi bulmam lazım. Yemeklerim de oraya kadar düşmüş. Güzel. Evet. Öyle gelebiliriz. Geldik. Bunu... Ve tavuk! Yaşasın! Yaşasın, bir tavuğumuz oldu. Merhaba. Merhaba. Sen ilk tavuğumsun. Stick var sekiz tane. Seni bu evden çıkmanı istemiyorum ama. Lütfen. Hayır, çıkmayacaksın. Tavuk. Lütfen. Kalır mısın evde? Sen benim tavuğumsun. Rubber tree inşallah çalışıyordur ya. Hayır, çalışmıyor. Çalışıyor. Çalıştı. Çalıştı. Mutluyum. Mutluyum. Bir sürü rubber tree'miz var artık. Bir sürü stick yapabileceğiz. Bunların hepsini stick'e çevireceğim. <laughs> Arkadaşlar inanılmaz bir stick sahibi olacağız. Hani düşünebildiğinizden fazla stick göreceksiniz bir arada. Büyük ihtimalle altmış dört tane altmış dörtlüğü geçer. Bilmiyorum o kadar olur mu ama hani bunların her birinden sekiz tane çıktığını düşünürsek altmış dört tane. altmış dört çarpı sekiz ve öküz gibi bir tane altmış dörtlük var. Öyle hesaplayayım. Yani çok fazla stick demek. Kısaca fazla matematik hesabına gerek yok. Şimdi sizin de kafanızı yormayalım. Ben de kendi kafamı yormayayım. Ama bir sürü rubber tree'miz oldu. Evet.
İlk başta çalışmadı diye üzülmüştüm. Ama üç tane yani öküz gibi bunu kırdım anda. Evet, daha devam ediyor burada. Hepsini toplayamamışım bile. Ve ona rağmen baktığını gördüğünüz gibi hala yetmiyor. Bunların hepsini şimdi stick'e çevireceğim böyle. Aklınızın alabileceği en fazla stick topluluğu burada olacak büyük ihtimalle. Elmaları atmam. Feather atabilirim. Merhaba. Evet, şimdi stickler içinde bir barrel yapalım. Merhaba. Seni yanlışlıkla koydum. Alıp geri alabilir miyim? Evet, alabilirim. Teşekkür ederim. Merhaba tavuk. Hayır, çıkmayacaksın. İzin vermiyorum. Bir tane stick alalım şöyle. Bakalım buna barrel yapılıyor mu acaba? Hayır, yapılmıyor. Olsun. Ee, şuraya da bir tane. Merhaba tavuk. Adını zaten biliyordum. beş, altı, altmış dört kaldım. Olsun. Ee, şöyle yapıp saplingleri yaratabilirim şimdilik. Evet. Sen şöyle alayım. Evet, yirmi üç tane stick oldu. Daha daha olacak. Şunların hepsini şöyle koyduk mu? Merhaba. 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 Merhaba ve merhaba. Ve yetmedi. elli dokuz tane stick oldu. Orada üç bin doksan, üç bin yedi yüz doksan iki tane stick var arkadaşlar şu anda orada. Büyük ihtimalle onlar bize yeter. <laughs> Burada iki yüz doksan altı tane jungle wood. Yani bunlar büyük ihtimalle bize yeter buradaki barrel'lardakiler. Merhaba tavuk. Gelmek ister misin? Yanımda seed var. Gel. Gel. Buyur tavuk. İstemiyor musun? Niye istemiyorsun? Ama seed. Gel. Gel tavuk gel. Gel. Gel tavuk. Tavuk. İstemiyor musun? Buyur. Niye istemiyorsun? Ben sana bunu vermek istiyordum ama. Merhaba. Biliyorsun. Yaşasın. Merhaba tavuk. Oley! Tavuk beni takip ediyor. Tavuk buyur seed. İstemiyor musun? Niye istemiyorsun ama beni takip ediyorsun bunun için. Bunun için beni takip ediyorsun. Olmadı. Üzüldüm şimdi. Peki bunu takip ediyor musun? Tavuk. Bunu sevmiyor musun? Bunu sevmiyor musun tavuk? Bu da seed ama. Bu da, bu da seed. Sen bilirsin. Ama onların hepsini şöyle bir Evet. Güzel. Oo, on beş tane rub-, oo, yirmi beş tane jungle sapling'imiz var. Güzel. Şunu şuraya bir düzenlettireyim şöyle. Evet. Yaşasın, eve geri dönebiliriz ve yatacağım ve bundan sonra bitireceğim. Artık çok uzadı açıkçası video. Tavuk kapıda değil. Hayır, kapıya yaklaşma. Tavuk. on kere demeyeceğim bunu sana. Merhaba. Bunu da koyalım. Evet. Şunu da Z. Şunu da alıp. Belki sana kardeş çıkar, dua et. Hayır, çıkmadı. Şöyle yaparsak aslında daha düzenli olabilir. Veya şöyle. Evet, şimdi böyle daha düzenli gibi. Şöyle yatayım ve... Evet. Uyandık. Daha zırh yapılıyor mu acaba? Hayır, kendi yapılmıyor bildiğim kadarıyla. Zaten iki tane de zırh yapılmıyor ki. Ne yapılıyor mu? Deneyim dedim şansımı. Nelerden yapılıyor onlara bakacağım şimdi. Üç boyutlu itemler. Chest. Evet. Normal chest'i Iron chest'e geçmenin yolu var mı? Iron chest. Chest. Ha, chest'in etrafına iron düşeceğiz. Oo, upgrade. Upgrade. Grade. Aa, U. Normal to yazalım, belki çıkar. Normal to nasıl yapılıyor? Bir tane şeyin etrafına bir tane dedi adam. Senin bana verdiğin şeye bak. Ben sana bir tane istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Ama ben iki tane yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Ve demek ki senden iki tane alacağız. Güzel. Güzel.
Sen de. Gördüğünüz gibi artık daha geniş chestlerimiz var. Ama bunları sanırım şöyle bir... Sen mi? Evet. Seni mesela şöyle alıp içindekileri hepsini daha böyle bir görebileceğim bir yere koymak istiyorum. Mesela şimdi şey yapacağım. Buradan tüm şeyleri al, madenleri al.